Merhaba arkadaşlar, bugün deney yapacağız. Su ve mısır nişastası deneyi. Bugün çok mutluyum. O yüzden mutluluğumu yayacağım buraya. Şimdi deneyimizi yapalım. Kaşığımızı alalım. Hepsini koymamız lazım. Çünkü olmaz. Şöyle açalım. Hepsini döküyoruz. Böyle. Birazcık toz olacak ama neyse. Şimdi koyduk. Birazcık daha. Şimdi koyduk. Koyduk. Birazcık toz çıkıyor tabii. Koyduk. Birazcık karıştırıyoruz. Ha. Bunun kıvamı iyi. Şimdi suyumuzu azar azar. Şimdi birazcık karıştıralım. Sert olmaya başlayacak zaten. Hı. Oo, sert olmaya bile başladı. Taş gibi. Taş gibi olması için bu nişastamızı koymamız lazım. Ben bir gün mısır unundan yapmıştım, karıştırmıştım yani. Bayağı karıştıralım şimdi. Şimdi yeter. Zaten kıvam iyi bir şekilde. Kendisi sıvı gözükecek ama eline alınca böyle akacak bir şerbet kıvamında olacak. Oo, taş gibi oldu. İyice karıştıralım yoksa olmaz değil mi? Seyircimiz de evet desin. Değil mi? Evet. Oy. Birazcık battı. Bakın. Bak suyu var. Ama elini alınca o suyu göremeyeceğiz. Şimdi bakalım. Oo, taş gibi. Ama ele alınca akışkan. Su gibi. Bu deneyi ilk defa yaptım. Böyle akışkan bir kıvamda. Karıştıralım birazcık. Unuttum birazcık. Birazcık su dökelim. Tamam. Çok dökmemize gerek yok. Yoksa iyice taş oldu.
Taş gibi olacak yani. İyice karıştıralım yoksa olmaz. Elde sıvı gibi gözüküyor ama bak ele alınca sıvı gibi ama böyle yapınca taş gibi, bir minare gibi taşları oluyor. Ve bu kıvamı buluşturmak için iyice karıştırmamız lazım. Yoksa bu kıvamı buluşturamayız. Şimdi önce elimdeki şeyleri çıkarttım. Birazcık daha oynayayım. Çok güzel. Şimdi sakın abone olmayı unutmayın. Sakın like'ları bekliyorum. Aboneleri bekliyorum ve hoşçakalın.